Merhaba arkadaşlar. Fenomen Ailesi YouTube kanalına
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
bugün yine ailecek karşınızdayız arkadaşlar. Bugün kadromuzda Saliha'nın kardeşi Sedat var.
Merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyoruz? Vampir Köylü üçü çekiyoruz. Hemen yarışmamıza geçelim arkadaşlar. Hep beraber gidiyoruz.
Verdi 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 verdi.
Evet arkadaşlar, ben kendi kağıdıma razıyım. En son ne kalırsa. Şimdi herkes hissettiğini kağıdın üstüne koysun. üç, iki, bir, başla. Tamam, öyle dur. Herkes göbeğini kapatsın. Kağıdını alsın, kapatsın. Ben de kendiminkini alıyorum arkadaşlar. Kendiminkini aldım, kapattım. Şimdi herkes tek tek kameraya gösterecek. Kimin vampir, kimin köylü olduğunu sadece siz göreceksiniz. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar Sedat ilk defa oynuyor. Bakalım vampiri bulabilecek mi? Bence vampir Saliha diyorum arkadaşlar.
Bence de.
Bence Serhat dayı.
Aa.
Bence <clears throat>
Ya bu gülüyor.
Bence Sude.
Emin misin?
hislerimde hiçbir zaman yanılmadım.
Sude.
Hislerim diyor ki Polat.
Ben Sude diyorum.
<laughs>
Bak pişman olsun.
Ben ben hiçbir şekilde.
Sude çok gülüyorsun.
Hayır, alakası yok. Sen konuşurken bile gülüyorsun.
Bence Polat.
Bak vampir
Bunu siz
Bak
değil.
gördünüz arkadaşlar.
gözleri. Arkadaşlar ağlamasın.
Arkadaşlar ben vampir miyim?
Gördünüz gözleri.
Değil.
Bence Polat.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben vampir değilim ama bak pişman olsunuz.
Bence bakın babam hiç konuşmadı.
Bence Polat.
Herkes bir kartına baksın.
Babam hiç konuşmadı. Ee, ben benim bakmama gerek yok.
<laughs> Bakayım bir daha.
Ben zaten köylüyüm.
Abi.
Ay.
Vallahi Sedat'la Polat arasında gidiyorum ben.
Bence Polat.
Hadi.
Ben de annem diyorum.
Bak.
Bence sen. Bak ya sen ya Sude, sen çok sessizsin.
Bak pişman olsunuz.
Sen de çok konuşkan.
Seçin abi o zaman, seçin. Siz bilirsiniz ama
Ben Özcan diyorum.
Bak, bak bana inanın bak dostlarım. Ben bana inanın dostlar. Bak annem bana dostlar inanın inanın bak.
annen değil.
Bakın inanın.
Ben yine diyorum
Annen değil.
İnanın.
Polat.
Annen değil bak, Sedat'la Polat arasında.
Ya. Ya.
Ay inan. Ya ben sensin o zaman sen. Bu bu o zaman bu herkes suçladı.
Ya bu Özcan sensin.
Tamam seçin o zaman,
Arkadaşlar,
Özcan'ı seçin.
seçin.
arkadaşlar düşman her zaman hedef gösterilmiş.
Hep öyle.
Ben
Özcan.
Kime diyor?
Kendini belli ettin.
Polat.
Son kararınız mı?
Bu bu baba
Evet, son kararım.
Son kararınız mı?
baba.
Son kararımız evet.
Hayır.
Ya babam desene.
Son, bak halk biliyor. Şu an
ben ben
Evet ya.
oradan oradan izleyiciler diyor ki Salih abla Özcan değil vampir diyor bak. Özcan değil diyor bak.
Oo, vampir.
Ya he.
Bak oradan bağırıyor.
Sedat diyorum.
Serhat Bey gel gel anne gel.
Ben Sedat.
Sedat diyorum.
Serhat Bey, Serhat Bey.
Ben de Sedat diyorum kanka.
Tamam.
Evet kartlara bakalım.
Göster.
Kartını göster.
Hop! Gel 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 gel. Hop! Sedat.
Aa!
Aa, Sude'ymiş.
<laughs> Nasıl kandırdım seni?
Sude, bak, bak ne dedim ben? Sude demiştim değil mi ilk başta?
Vallahi Sude kendini.
Çünkü Sude'nin gözlerinden belliydi.
Ceza yiyeceğim.
Ona vampir oldu diye seviniyor, ceza yiyeceksin.
Hayır, ceza yemeyecek.
Ben yemeyeceksin.
Bilemedik ki.
Bilemedik mi?
Yemeyeceğim.
Bilemedik tabii.
He siz yiyeceksiniz. Üçün dördüncü yiyecek.
Nasıl?
Evet.
Ben yiyeceğim.
Gördün mü?
Bize verecek.
Anneler her, anneler her zaman hisseder arkadaşlar.
Dört. Evet arkadaşlar. Vampiri bilemediğimiz için bu sefer Sude bize dördümüze ayrı ayrı cezalar verecek. Sude ilk cezayı kime vermek istiyorsun?
Sana vereceğim.
Ne cezası veriyorsun?
Sen at olacaksın, ben senin üstüne de yapacağım.
Çok güzel.
De.
Arkadaşlar cezamı çekiyorum.
De.
Evet arkadaşlar. Dayısına ceza veriyor. Şimdi tuzu aldığı zaman etkisini göreceğiz. Ver. Gram etkilemedi arkadaşlar. Gram etkilemedi.
Yuttum, çok güzelmiş ya.
Gram etkilemedi.
Gel ikinciyi ye.
Evet arkadaşlar. Soğanı elma gibi ısıracak Polat'ın cezası. Evet sırada Salih'in cezası. Bakalım Salih'e ne ceza verecek Sudenaz. Evet arkadaşlar, Salih'in cezası acı biber.
Al, al şunu al. Al, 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 al.
Oğlum kocaman lan bu böyle. Lan kapağını niye? O ye büyüğü geldi.
Bana sana bize bir şey olabilir. Sebebini biliyorum, beni yorabilir.
Zehir.
Yok tuz ye.
Sedat.
Keşke onu ben yesem on tane yerdim ya.
Ay çok acı Sedat.
Arkadaşlar ben
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci bölüme geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci bölüm başlıyor. Yine herkes içinden geçen kartları seçiyor ama bu sefer ilk ben seçeceğim. Çünkü şansımı ilk öndekini aldım arkadaşlar. Ne denk gelirse göstermiyorum. Evet, herkes seçsin. Bakalım bu sefer vampir kim? Evet Polat. Vampir kim sence?
Bence Sedat dayı.
Bence Sude.
Bence um, Sedat dayım konuşmuyor.
Lan senin kararın ne?
Gene konuşmuyor. Betül. Vampir kim Betül?
Ben de
Söyle, vampir kim?
Vampir kim Mete?
Annem de Betül. Annem de. Annen olabilir mi Betül? Polat'a bak ya, Polat.
Um,
Sizce Polat olabilir mi arkadaşlar?
Ben ben şöyle bir şey söyleyeyim.
karar değiştirme var mı?
Arkadaşlar ben bir şey söylemek istiyorum. Böyle bir bakayım.
Ablamın ablamın göz bebekleri büyüdü. Ben ablamı tanıyorsam ablam.
Ben değilim, hayır.
Ben ka- karar değiştirme var mı?
Bence ablam.
Bence sensin.
Kalıbımı basarım ablam.
Tabii canım. Herkes karar değiştirebilir.
O zaman
Bence sensin.
babam.
Anlarım ama ablamı daha çok anlıyorum.
Maalesef.
Bakın.
Maalesef.
Salih ile Sedat arasında Salih ile Sedat arasında gidip geliyorum arkadaşlar.
Bence ablam. Bakın izleyeceksiniz. Yine diyorum bence ablam.
Salih ile Sedat.
Betül.
Betül göster.
Betül mü?
Betül köylü çıktı. Betül çıktı aradan.
Betül köylü.
Ben ablam diyorum.
Tam bırak göster.
Ablam diyorum. Her türlü cezaya da varım ben. Ben ablam diyorum.
Ben kararımı verdim, Serhat'tayım.
Hadi kararı verin. Ben Özcan diyorum. Kararı verelim hadi.
Sensin.
Bence annem.
Biz görünmüyorsun.
Bakayım.
Dur.
Ben değilim ya.
Baba bana güven.
Bence annem.
Baba bana güven.
Tamam kızım tamam. Ben diyorum ki tam çocuk durmuyor. Ben Salih'e diyorum son kararım. Elime koy.
Ben de annem diyorum.
Salih'e diyorum.
Ben, ben de ablam diyorum.
Ben Serhat'tayım.
Sedat mı diyorsun? Salih'e diyorum. O Sedat diyor.
Ben
Salih'e göster.
Hayır lütfen.
Vampir!
Ya. Ya.
Polat'la annem ceza yiyecek.
Ya nasıl olur ya?
Polat'la annem ceza yiyecek arkadaşlar.
Salih'e ceza veriyoruz arkadaşlar. Makyaj yapıyoruz Salih'e. Bekleyin. Ablanıza çok güzel makyaj Re Recep İvedik yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ablanızı Recep İvedik yapıyorum.
Get the party up! Get the party up!
Evet arkadaşlar. Önce Sedat'ı gösteriyorum. Sonra ablasını gösteriyorum. Ablasının cezasını görmedi. Salih kaldır kafanı.
Bye. Bye. Konuşma lan.
Salih'in cezası arkadaşlar.
Bye.
yaktınız beni.
Konuşma.
Recep İvedik.
Konuşma lan. Bye.
Salih yan yana gelir misin? Benzemiş mi? Gerçekten benzemiş ya. <laughs>
Acıdı mı yavrum?
Benim canım yanmaz kardeş.
Sen söyle bakayım.
Bye.
Benim canım kalmamız kaldı şimdi.
<laughs> Benim canım yanmaz kardeş. <laughs> Ya. Ya. İntikam alacağım. Gülme lan.
Ben eve gitmiyorum, buradayım abi.
Lan gülme lan. Eve gitmiyorum diyor ya.
Bak bak.
Bu yanımıza kalmayacak. Seni mahvedeceğim. Gülme lan bana.
Orama koyma, burama koy. Bye.
Ulan aynısı oldu lan.
Ya şimdi hangisi Sedat ben mi oğlum?
Sude. Annen hangisi?
Taşların arasından domdom kurşunu değdi.
Karıştırdım. Annen hangisi?
Kurşunu değdi bir avcı.
Bir avcı vurdu beni, bir avcı vurdu beni.
Bir avcı vur.
Sizden ikiniz aynı anda şarkı bekliyorum. Son olarak.
Hadi söyleyelim hadi.
Son olarak şarkı bekliyorum.
Gözlerine bakınca senin,
Delin olurum ben senin.
İyi ki de sevmişim seni.
Sen benim iyilik meleğim.
Ne olsun da
Daha ne olsun?
sen ne istersen gülüm olsun.
Bana sorarsan sevgilim.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar kardeşim ben maskara yaptılar beni kardeşim ya.
Ha. Süper, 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 süper.
O zaman bunu söyleyelim sana.
Senin karşına bin adam ölür ha. <laughs>
Haydi be kardeş, benim canım yanmaz be.
Acıdı mı yavrum?
Benim canım yanmaz kardeş.
Gel buraya. Gel askerlik arkadaşım benim. Hadi gel. Le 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 le.
Tello, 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 tello. Lan canım tello.
Hello güle gel güle hello. Kaçma gel gel.
Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Vampir Köylü dörtte görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyoruz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.